Gücüm arttı gittikçe ve şımardım, oh, çok abarttım, oh, çok abarttım. Aşırıyı çok sevdiğimden tutuyorum yüksek kolu. Ne yapayım hala geçmişten koparamadım gettoyu.
Geldim ar- Geldim arkadaşlar.
İşleri hep daha derine, derimdeki bu renk koyu. Bas yerime paslansın, yaşlansın ses tonu.
Ses geliyor mu?
Paralar, avukatlar, dava sonuç haklar. Her yan solucan bir şekilde senden çalacak var.
Şarkının sesi çok geliyor.
Kendim veririm canımı bir benden alamazlar.
Sesim geliyor mu arkadaşlar?
Sürdüm her gün batımında yeniden doğacak. Bilirim çocukluk zombi gibi. Her acı bir deneyim, gülme sebep yoksa sebep ağlarken daha iyiyim. Damarda kan gibiyim, kırmızı herkes silirim.
Sesim geliyor mu arkadaşlar?
Kapadım perdeleri, ışıklardan uzak biriyim. Çırılçıplak av gibi kala kaldım, belki de bıçak gibi yara aldım.
Sesim geliyor mu şu anda, nasıl ses? Sesim geliyor mu şu anda, nasıl ses?
Geceleri hep ismini sayıklarken ben kaçıncıya kendi yerime utandım.
Şu an nasıl geliyor ses?
İçime ve kaldım her
Şu an nasıl geliyor ses?
yine kalktım.
Tamam, daha iyi. Minimum yüz arkadaşlar oynamak isteyen varsa El Capone atabilir.
Maymuncuk gibi aklım her kilidi kurcala. Ve hiç durmak bilmeyen bir mekanizması var.
Minimum yüz arkadaşlar oynamak isteyen varsa TheSavaage atabilir. Şey, El Capone pardon.
Çırılçıplak av gibi kala kaldım, belki de bıçak gibi.
Ay. Minimum yüz arkadaşlar oynayıp katlamak isteyen varsa atabilir. <clears throat> Özer çıkmış. Q M Q oyunda mı? A oyunda. Evet arkadaşlar, minimum yüz K oynamak isteyen varsa atabilir. Nickimiz El, El Capone bir.
Minimum yüz K oynamak isteyen varsa atabilir. <clears throat> Minimum yüz K arkadaşlar, yeni gelenler hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, minimum yüz K oynamak isteyen varsa atabilir. Minimum yüz K arkadaşlar, yeni gelenler hoş geldiniz. Like atmayı unutmayın, son videoma da like atarsanız sevinirim. Minimum yüz K arkadaşlar. Oynamak isteyen varsa atabilir. Karpuz oynamak isteyen varsa atabilir. Yeni gelenler hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, minimum yüz K oynamak isteyen varsa karpuz oynatıyorum. Atabilirsiniz. Minimum yüz K arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldiniz. Like atmayı unutmayın.
Minimum yüz K arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldiniz. Oynamak isteyen varsa yüz K'da oynatıyorum.
Tam hayatım alt üst oldu derken sonrasında bir kızla tanıştım. Artık gelme gel desem de, kendimi odalara kitlesem de, seni unutmak kolay değil bebeğim.
<clears throat>
Bu kadar güzel gülmesen.
Minimum yüz K arkadaşlar. Oynayıp katlamak isteyen varsa atabilir. Nickimiz El Capone bir. Minimum yüz K arkadaşlar. Yeni gelenler hoş geldiniz. Like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, minimum yüz K oynamak isteyen varsa atabilir. Nickimiz El Capone. Karpuz oynatıyoruz.
Şöyle konuştuğunda ya hocaların konuşma üslubu çok hoşuma gidiyor. Çocuklara cesaret veriyor. Gerçekten de motivasyon düşükken bile.
Bu ne lan, reklam mı bu? Reklammış. Arkadaşlar minimum yüz K oynamak isteyenler El Capone'u atabilir. <clears throat> Aa, claimsiz. Ay şey claimsiz aynen. Kaç C ile yapmış? Yeni nesil bize ya patlamış. Yeni nesil yapmış bir de. Hibrit mi bu? Aa, hibrit.
Evet arkadaşlar, minimum yüz K oynamak isteyen varsa atabilir. Nickimiz El Capone. Evet, yeni gelenler like atmayı unutmayın. Son videoma da like atarsanız sevinirim. yüz K'dan karpuz oynamak isteyen varsa nickimiz El Capone atabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, minimum yüz K oynamak isteyenler atabilir. Of. Yeter ya. Altem daha gitti amına koyayım. Ben kapatıyorum yayını. Daha oynatmıyorum ya.